Evet arkadaşlar, ben Nermingurumii. Bir önceki videoda rende modelini hatırladım demiştim. Araştırdım onu. Yapılışını hatırlayamadım. Bu da çok kolay bir model. Ben hemen iki sıra lastik ördüm, geldim, az bir ilmek başladım. Size göstermek için ve kendim kayıt altına almak için. Şimdi bir tane ters örüyorum arada. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane düz örüyoruz. Bir ters, 3 düz. 1 2 3. Bir ters, 3 düz. 1 2 3 düz. Arada bir tane düzümüz, tersimiz var. Şuradan ilmek çıkarayım. Bir tane kenar ilmeğimiz. Arkadan olduğu gibi yapacağız. Ters ters, düzü düz. Tam tersini yapıyoruz ön sıranın. Önde 3 düz bir ters vardı. Arkada bir düz 3 tersi var. 2 3 ters, 1 düz, 3 ters, 1 düz. Birinci sıramızı, iki sıramızı ördük. Şimdi bir sıra daha örelim. Önden arkadan 2 oldu. Şöyle bir daha örelim. Ön sıraya gelince modelimizi yapalım. Ters ve kenar. Arkadan bir düz, 3 ters. Bir düz ve kenar. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğimizi aldım. Bir tane tersimi ördüm. Şöyle üstüne bir tane doluyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Tekrar bir tane doladım. Tersimi ördüm. Bir tane doladım. Tersten sonra doluyoruz. 3 tane düzü kestim. Birlikte hemen bir tane doladım. Bir tane ters ördüm. Tekrar üstten doladım. Üçünü birlikte aldım. Bu tersin iki arasında da artış var. Onları unutmayın. Örnek çıkmaz yoksa. Şimdi arkada bir tane düz, düzlere doladıklarımız da dahil ters örüyoruz.
Bir düz, 3 ters. Elimdeki ip bebeğin ama biraz orta kalın ip. Şişlerim de 3,5 numaraya benziyor. Şimdi tekrar kenar ilmeğim. Bir tane ters ördüm. Yine 3 düz bir ters yapıyoruz. Böyle iki sıra yapacağız. Önden arkadan 4 sıra olmuş oluyor. Arkadan da bir düz 3 ters yapıyoruz. 3 mü oluyor, 4 mü oluyor? Şimdi bakalım bir yanlışlık olmasın. Modeli kurduktan sonra 1 2 üstündeki ilmekte 3, tamam. 3 sıra arkadaşlar. 3 sıra oldu. Şimdi örneği kuracağız tekrar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane tersimi aldım. Şöyle üste doladım. Bakın şu üstte bir tane var. Dolanmış oluyor bu ördüğüm zaman şöyle. Bir tane doladım. Üçünü birlikte kestim. Doladım. Bir tane tersi ördüm. Tekrar üstten attım, doladım. Üçünü birlikte kestim. Hepsi bu arkadaşlar. Doladım. Bir tane ters ördüm. Tekrar üstten dolanmış olacak şimdi bu. Doladım. Üçünü birlikte kestim. Doladım. Bir ters ve kenar. Şimdi arkadayız. Bir model daha yapalım. Örneğimiz ortaya çıksın. Şimdi bir düz 3 ters yapıyoruz. Örnek kolay olduğu için hızlı yapıyorum. Anlatıyorum zaten. Hiçbir zorluğu yok. Kenar ilmeğim. Bir tane ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine 3 düz bir ters. 3 düz bir ters. 3 düz bir ters. Arkayı da ördükten sonra tekrar modeli kuracağız. Kenar ilmeğim arkadayım şimdi. Bir düz 3 ters.
Bu da bugünlük son videomuz olsun. Bebeğin bacaklarını birleştirmesini yaptım. Onun üzerine sarhoş yolunu yaptım. Şimdi de bunu yapıyorum. Bebek bayağı yorucuydu. Evet arkadaşlar, şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir tane tersimi ördüm. Üstüne doladım. Üçünü birlikte kesiyorum. Alıyorum yani, ördüm. Üstüne attım, doladım. Alttan aldım, ters ördüm. Bakın dolanıyor. Tekrar üstüne attım. Bu dolanmış olacak. Üçünü birlikte örüyorum. Yani bu iki taraftan doluyoruz. Kestiğimizin yerine koymuş oluyoruz. Üçünü birlikte ördüm. Bir tane doladım. Bir ters ördüm. Tekrar doladım. Üst at, ip burada zaten üstü olduğu için dolanıyor. Üste attım. Üçünü birlikte ördüm. Doladım. Bir ters ve kenar. Evet arkadaşlar. Bu da gayet basit ve kolay bir model. 3 sırada bir. Başka bu bir modele daha benziyor. 3 kez 3 büze benziyor da o değil bu. Rende, bu da farklı bir model. Bak yine aklıma bir model <laughs> gelmiş oldu. Neyse, bugünlük yeter arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.